Merhabalar sevgili öğrenciler. Uğur Hoca ile Almanca kanalına tekrar hoş geldiniz ve A2 playlistinin son videosuyla, son ders anlatımıyla karşı karşıyayız. Eylül ayında A1'i bitirdik. Ekim'e geldiğimizde, Ekim'in başına geldiğimizde A1'in son videosunu çektik. Ekim ayında A1'e, A2'ye başlayıp Ekim ayının sonunda da A2'yi bitirdim. Yani daha sizlere ne yapayım? Nasipse de Kasım ayı B1 ayı olacak. Bugün konumuz Temporale Präpositionen. Çıtır çerez bir konu. Genelde ben zaten son videolara doğru böyle çıtır çerez konuları bırakırım. Biraz da böyle hani yoğunlaşırız, sakinleşiriz. Yoğunlaşırız, sakinleşiriz hesabı. Bu da artık durulma vakti. Temporale Präpositionen zaman edatları arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce Temporale Präpositionen nedir? Almanca'da Temporale Präpositionen zaman edatları bir olayın ne zaman gerçekleştiğini belirtmek için kullanılır. Bu bağlamda özellikle an, in, vor, nach, seit ve um gibi zaman edatları sıklıkla kullanılmaktadır. Bu edatlar belirli bir gramatik yapıya bağlı olarak olayların başlangıç, bitiş, sıklık ve geçmiş veya gelecek durumunu ifade etmemizi sağlayabilirler. An edatıyla başlıyoruz arkadaşlar. An. An edatı belirli günler ve tarihlerin önünde kullanılır. Özellikle günler, tarihler veya belirli zaman dilimlerinde bir olayın gerçekleştiğini belirtir. Kullanımı günlerde, tarihler ve günün belirli vakitlerinde aldığı hadise datif arkadaşlar. Öne geldiği ismi datif yapar kesinlikle. Dikkat etmeniz gerekenler, am ifadesi an dem bileşiminden oluşur. An dem'in kısaltılmasıdır ama arkadaşlar birçok yerde görürsünüz onu. Zaman belirtirken an datif haline gerektiriyor. Saat dilimi belirtmez kendisi. Sabah, öğle, akşam gibi vakitlerin yani günün vakitlerini belirtebilir. Gidip de saat dilimini belirtemez. Mesela am Montag gehe ich zum Arzt. Pazartesi günü doktora gidiyorum. <clears throat> Gün belirtme için. Am Wochenende besuchen wir meine Großeltern. Hafta sonunda büyük annemleri ziyarete gidiyoruz. Hafta sonu gibi zaman dilimi için. Am Abend lesen wir oft Bücher. Akşamları sıklıkla kitaplar okuruz. Günün vaktini belirtebilmek için. An meinem Geburtstag ya da am, tabi burada am kullanamıyoruz. Doğum gününde, doğum günümde diye dememiz için burada mecbur iyelik kullanacağız. An dem, an meinem Geburtstag bekomme ich viele Geschenke. Doğum gününde birçok hediye alıyorum. Özel günler için ise am 5. Mai, 5 Mayıs'ta feiere ich meinen Geburtstag, doğum günümü kutluyorum. Tarih belirtmek için.
Am bu işe yarıyor. Hadi bakalım devam edelim. Geldik in edatına. In belirli bir zaman diliminde bir olayın gerçekleşeceğini veya gelecekte olacak bir durumu ifade eder. Ayrıca aylar, mevsimler ve yıllarla birlikte kullanılır. Kullanımında aylar var, mevsimler, yıllar var ve gelecekteki bir süre var. Ve yine bu da datif yapıyor. Örneklere baktığınız zaman arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Buraya not almayı unutmuşum. In dem'in kısaltması da Almanca'da im'dir. Nasıl an dem, am, in dem de im'dir. O yüzden burada im var. Normalde bu in dem. Im Sommer yazın. Bu arada Almanca tüm mevsimler im olacak. Çünkü hepsinin artikeli der. Der, dem olur. In dem, im. Im Sommer reisen wir nach Deutschland. Yazın biz Almanya'ya seyahat ederiz. In zwei Wochen, gelecekteki bir zaman dilimi. In zwei Wochen, 2 hafta içerisinde habe ich Urlaub, benim tatilim var. <clears throat> Im ifadesi in dem bileşimi, ha buraya yazmışım. Aylar, mevsimler ve yıllarla birlikte kullanıldığında in datif halini alır. Ich komme in einer Stunde. Burada arkadaşlar mesela die Stunde, tamam mı? Eine Stunde in datif yapıyor. In einer Stunde. Zurück. Ben diyor bir saat içerisinde geri dönüyorum. In zwei Tagen, 2 gün içerisinde fahren wir nach Berlin, Berlin'e gidiyoruz. Ich habe in drei Wochen, 3 hafta içerisinde Urlaub, neyim var? Tatilim var. In meiner Freizeit, boş vaktimde, Freizeit die normalde meine ama in olduğu için meiner oluyor. Çünkü die datifde der oluyor. Der olunca da biz i'nin sonuna er olarak getiriyoruz. In meiner Freizeit lese ich gerne. Boş vaktimde okumayı severim. Wir treffen uns, biz buluşuyoruz in der Schule, okulda. Mesela siz bu in'i daha çok böyle gördünüz, lokasyonlarda gördünüz. Ama in'in aynı zamanda zaman zarfı özelliği var arkadaşlar. Im Sommer fahren wir ans Meer. Yazın biz deniz kenarına gidiyoruz. Im Januar aylarda da kullanılıyor ve ayların hepsinde im olacak arkadaşlar. Mevsimlerin hepsinde im olacak. Im Januar ist es sehr kalt. Ocak ayında hava çok soğuktur. Im Frühling blühen die Blumen. İlkbaharda çiçekler açar. Blühen. Im Jahr 2022, yıl 2022'de, yıllarda böyle yıl belirtirken de hep im Jahr kullanıyorsunuz. Bin ich nach Deutschland gezogen. Burada bir perfekt bir cümle var. Almanya'ya taşındım. Demin ne demiştim? Demin mevsimlerde yine aynı şekilde im Winter fahren viele Leute Ski. Ne diyor? Ya da Ski. Kışın diyor birçok insan kayak yapar. Skifahren yapıyor. Im nächsten Monat, bir sonraki ayda gibt es ein Konzert, ne varmış? Gelecek ay bir konser varmış. Siz genel olarak hep lokasyonda biliyorsunuz. Hep içinde, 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 bir yerde, bir yerde, bir yerde anlamlarını bilirken aynı zamanda aylarda ve günlerde ve mevsimlerde de kullanıldığını görmüş oldunuz ve tarihlerde de.
Notlarınızdan devam edelim. Geldik vor edatına. Vor bir olayın geçmişte gerçekleştiğini ve belirli bir süre önce olduğunu belirtmek için kullanılır. Geçmiş zaman bir süre önce ve kendisi datif yapar. Bu da datif yapıyor. Vor einem Jahr, bir yıl önce, bin ich nach Berlin gezogen. Bir yıl önce ne yaptım? Berlin'e taşındım. Vor drei Tagen datif yapıyor. Buradaki datiflik burada arkadaşlar. Neyde gizli? Vor drei Tagen hat er mich angerufen. 3 gün önce o beni aradı. Vor zaman ifadesi olarak geçmişteki bir süreyi belirtir ve datif bir isimle birlikte kullanılıyor. Vor zwei Jahren, burada mesela neyse datifi. Çünkü plural die'de den oluyordu, kelimenin sonuna ne ekleniyordu ya, aha da burada. Vor zwei Jahren bin ich nach Deutschland gezogen. 2 yıl önce Almanya'ya taşındım. Vor einer Woche habe ich meinen Geburtstag gefeiert. Bir hafta önce meinen Geburtstag, doğum günümü, burada akuzatif var. Çünkü feiern kutlamak, bir şeyi kutlamak. Kutladım. Vor 5 Minuten, 5 dakika önce hat der Unterricht begonnen. Ders başladı diyor burada da. Vor einem Monat, bir ay önce sind wir in den Urlaub gefahren. Biz tatile gittik. Vor drei Tagen datif burada. Vor drei Tagen habe ich ein neues Buch gekauft. 3 gün önce yeni bir kitap satın aldım. Burada da datifi var. Vor vielen Jahren, dostum buradaki datiflik kısmı gizli biraz, sıfat tamlamalarını falan var izleyenler falan, datif izleyenler bilir. Vor vielen Jahren habe ich Deutsch gelernt. Birçok yıl önce ya da yıllar önce ben diyor Almanca öğrendim. Vor einer Stunde, bir saat önce habe ich meine Hausaufgaben gemacht. Ödevlerimi yaptım. Vor einem Jahrhundert, bir yüzyıl önce lebten viele Menschen ohne Elektrizität. Bir yüzyıl önce birçok insan elektriksiz yaşıyordu. Vor zwei Monaten, 2 ay önce habe ich ein neues Hobby angefangen. Yeni bir hobiye başladım. Vor kurzer Zeit, kısa zaman önce habe ich eine neue Arbeitsstelle gefunden. Yeni bir iş pozisyonu buldum diyor. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi geldik nach prepozisyonuna. Nach belirli bir olaydan veya zamandan sonra bir başka olayın gerçekleşeceğini belirtmek için kullanılır. Bir olaydan veya zamandan sonra ve datif yapar. Bak burada datif fark ettiniz mi? Hep datif yapıyor. Ama bunda kısaltma yok. Nach'ın, machen, nachher, macher yok yani. Bu direkt nach dem ya da nach der oluyor. Başka hiçbir kullanım yok bunun. Nach dem Abendessen, bak bu Abendessen bir olay mesela. Değil mi? Akşam yemeği. Değil mi? Bir olay, bir etkinlik. Nach dem Abendessen, akşam yemeğinden sonra das Abendessen dem olmuş. Nach dem Abendessen gehen wir spazieren. Akşam yemeğinden sonra yürüyüşe gideriz. Nach der Schule, okuldan sonra, okulda sonuçta bir etkinlik olarak kabul edilebilir. Nach der Schule treffe ich meine Freunde. Okuldan sonra arkadaşlarımla buluşuyorum. Nach edatı bir olayın ardından gelen bir başka olay anlatırken datif kullanılıyor arkadaşlar. Unutmayın onu. Nach der Arbeit mache ich Sport. Ne diyor? İşten sonra spor yapıyorum. Nach dem Essen, yemekten sonra spülen wir das Geschirr. Geschirr spülen arkadaşlar bulaşık yıkamak. Biz diyor bulaşığı yıkıyoruz. Nach dem Film, filmden sonra sind wir ins Restaurant gegangen. Biz diyor filmden sonra ins Restaurant, restorana gittik diyor. Nach dem Unterricht, dersten sonra habe ich meine Freunde getroffen. Dersten sonra arkadaşlarımla buluştum diyor.
Nach der Pause, moladan sonra geht der Unterricht weiter. Ne yapmış? Ders devam etmiş. Nach dem Abendessen sehe ich oft fern. Ben diyor akşam yemeğinden sonra sıklıkla televizyon izlerim. Nach dem Urlaub fühlte ich mich erholt. Tatilden sonra kendimi rahatlamış, sakinleşmiş hissettim. Dinlenmiş hissettim. Nach dem Konzert, konserden sonra hatten wir viel Spaß. Çok eğlendik. Nach der Geburtstagsfeier haben wir aufgeräumt. Doğum günü partisinden sonra biz ne yaptık? Temizlik yaptık. Ortalığı bir toparladık. Bu da bir eylem. Nach dem Regen, bak yağmur yağması. Yağmurdan sonra. Yani bu da bir eylem olarak kabul edilebilir. Nach dem Regen kam die Sonne heraus. Herauskommen arkadaşlar. Ortaya çıkmak anlamı veriyor genellikle. Güneş diyor ortaya çıktı. Nach der langen Reise, sıfat tamlaması var. Die Reise, der, lang diyor ki kardeşim diyor senin artikelin değişmiş. Ben de sonuma er ekleyeyim. Nach der langen Reise, uzun seyahatten sonra waren wir müde, biz yorgunduk. Nach dem Training, antrenmandan sonra gehe ich immer duschen. Ben her zaman duş almaya giderim. Notlarınızı alın. Devam edelim. Şimdi geldik Seit'e. Seit çok önemli arkadaşlar. Bence Seit'i kaçırmayın. Seit belirli bir zaman diliminde başlayıp hala devam eden durumlar için kullanılıyor. İngilizce'deki since aslında. Since var yani bu dükkanlarda falan görüyoruz. O da Almancası seit. Bu nedenle genellikle Perfekt veya Präsens zamanıyla kullanılır. Başlangıcı geçmişte olup halen süren olaylar için kullanılıyor. Şık datif yapıyor. Seit 2 Jahren burada datifi. 2 yıldan beridir. Lerne ich Deutsch. 2 yıldır ya da ben diyor Almanca öğreniyorum. Seit dem Sommer wohne ich hier. Yazdan beri ben burada ikamet etmekteyim. Seit ile belirtilen süre halen devam ediyor olmalıdır. Sürekli veya düzenli devam eden durumlarda kullanılır. Seit gestern, dünden beri fühle ich mich krank. Ben diyor kendimi hasta hissediyorum. <clears throat> Seit meiner Kindheit, die Kindheit çocukluk. Meiner'de gizli bir şekilde datifi görebiliyorsunuz. Die, der oluyor. İ'nin sonuna er ekleniyor. Seit meiner Kindheit, çocukluğumdan beri spiele ich Klavier. Ben ne yapıyormuş? Piyano çalıyormuş. Er arbeitet seit 5 Jahren in dieser Firma. O 5 yıldan beridir bu firmada çalışıyor. Seit letzter Woche, geçen haftadan beridir. Ist das Wetter sehr kalt. Hava diyor çok soğuktur. Seit dem Umzug, taşınmadan beri, taşınma da bir olay sonuçta. Wohnen wir in Berlin, taşınmadan beri diyor biz Berlin'de yaşıyoruz. Seit dem Sommer, yazdan beri gehe ich regelmäßig joggen. Ben diyor yazdan beri diyor düzenli olarak koşuya gidiyorum. Seit einem Monat, bir aydan beri habe ich kein Fleisch gegessen. Ben bir aydan beri et hiç yemedim yani diyor. Seit dem Wochenende habe ich Kopfschmerzen. Hafta sonundan beri benim baş ağrım var. Gramatik olarak fark ettiğiniz hiçbir şey yok. Sadece işte deyimini, aynemi, deyimini, deyimini, ayneni ekliyorsunuz. Meiner'ini, deiner'ini ekliyorsunuz. Kolay bir konu bence. <laughs> Hocam siz hocasınız demeyin şimdi. Seit 2 Jahren sind sie verheiratet. 2 yıldan beridir onlar evliler. Seit der Geburt seines Kindes, onun çocuğunun doğumu, ist er, çocuğunun doğumundan beri ist er sehr glücklich oluyor. Çok mutlu. Seit dem letzten Besuch, son ziyaretten beri haben wir uns nicht gesehen, biz birbirimizi görmedik diyor. Notlarınızı alın. Devam edelim. Evet, um edatı. Bu A1 değil aslında. Ben bunu kaçırmışım.
Kızmayın. Çok kısa. Hemen iki tane cümle yapıp geçeceğim bunu. Çünkü çok kolay yani. Bu çıtır çerez. Um edatı belli bir saati belirtmek için kullanılır. Günün belirli bir zamanında gerçekleşecek bir olay anlatır. Sadece saatler için kullanılıyor arkadaşlar. Saat belirtirken kullanılır. Aldığı bir hal yoktur kardeşim. Yani datif, matif yok, akuzatif yok, genitif. Hiçbir şey yok. İvliler buna işleyememiş. Um 8 Uhr saat 8'de anlamını burada um veriyor. D belirtiyorsun. Um 8 Uhr beginnt der Unterricht. Saat 8'de ders başlıyor. Ich komme um 15 Uhr zurück. Ben saat 15'te geri dönüyorum. Dikkat edilmesi gereken um edatı yalnızca saati belirtmek için kullanılır. Sabah, akşam gibi zaman dilimlerinde kullanılır ama sadece saat arkadaşım. Tamam mı? Notunu al. Abone ol bitti. Tamam mı? <laughs> Hadi bakalım. Evet. A2 dersinin playlistinin sonuna geldik. Sizi tebrik ediyorum. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bis zum nächsten Video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Etkinlikler yapmaya çalışın. Yani yorum yapın, kanal büyüsün. İnşallah. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.